Evet, yurdumun güzel insanları, Asena Hanım geldi sağ olsun. Hem bizi fuarda ziyaret ediyor hem de kendi 32'siyle ilgili detayları konuştuk. Güzel sohbetler oldu. Beğendin mi Asena?
Çok güzel. Ben ilk günden beri Lena'yı çok beğeniyorum. Zaten tesadüf eseri önüme düştü. Takibe aldım, sonra da müptelası oldum.
Hı hı.
Artık her yerdeyim.
<laughs>
Nereye gidiyorsak Lena ben de peşindeyim.
Evet.
Sağ olsun Fuat Bey'le çok güzel paylaşımlarımız oldu. Güzel bir aile olduk. Çekirdek küçük, keyifli.
Evet.
Şimdi evet.
Büyütüyoruz ailemizi. Tekneyle ilgili biraz yorum yapar mısın Asena, sana zahmet? Yani insanları mesela seni ne cezbetti bu teknede?
Böyle minnoş olması. <chuckles> Biz kadınlar böyle küçük minnoş şeyleri çok severiz.
Evet.
Mesela alışverişe gideriz. Mesela parfümeriden bir sürü parfüm alırız. Ama aklımız o en son bir eşantiyon, bir çanta, bir parfüm, bir ruj verir ya, aklımız onda kalır. Lena 32'de benim için öyle. İlk girdim, o sıcaklık, o kompakt böyle kendi alanında, kendi huzurunda benim müthiş cezbetti yani. Sanki araba gibi yani. Çok güzel ya. Bu Lena 32 çok güzel ya.
Evet. <laughs> Evet, evet. Evet.
Ya.
Bu arada biz Asena ile ilk test sürüşlerini yaparken kendisi de hemen sağ olsun pilot koltuğuna oturdu ve çok başarılı bir pilot olacağına inanıyorum ben. Çünkü o böyle ilk oturuştaki heyecan kesinlikle yoktu. Aslında mutluluğun verdiği heyecan vardı ama o tereddüt bir kaygı olur ya, onu asla yaşamadı ki ben inanıyorum ki Boğaz'da, Büyükada'da Asena ile çok karşılaşacaklar değil mi? Yani öyle bir serüvenlerimiz olacak herhalde.
Evet, evet. Tabii ki özellikle balık tutarken çekeceğim Lena 32'mi köşeye.
Oo. <laughs>
<chuckles> Hemen oltaları sallayacağım. <chuckles>
Aynen. Bu arada konaklamada da çok başarılı olabilir. Yani Büyükada'da genelde hep Büyükada tercih edilir. Çünkü dalga böyle çok az oluyor.
Yok yok, sen unuttun.
Onunla ilgili planlarım var mı?
Alaçatı'da hatırlarsan ben diğer şeyde içinde uyumuştum. Bir iki saat kestirmiştim.
Evet.
Müthiş. Çok rahat ya.
Biz bu arada Alaçatı'da da zaten biliyorsunuz beraberdik.
Beraberdik.
Sağ olsun kendisi eşi de Hasan Bey'le beraber gittik işte Suat, Yiğit falan hep beraber olduk Suat'la ama yani böyle var ya denizde yani söyleyeyim mi Hasan abinin başına geleni?
Efsane. <chuckles> Hayır.
Ben <laughs> neyse Hasan abi buradan sana selam, anladın sen herhalde.
<laughs> Hayır. Bu aramızda kalsın. <chuckles>
Anladım. Evet arkadaşlar, Asena Hanım geldi. Sağ olsun arkadaşlarını da getirmiş. Testteyiz. Gene Lena'yı test ediyor ama kendisinin zaten tecrübesi var. Öyle değil mi Asena Hanım?
Var var. Lena artık hayatım benim, her şeyim.
<laughs>
<chuckles> Benden iyi kimse tanıyamaz.
Herkes tanısın.
Bu arada pilotumuz Hasan abi başarılı. İlk kullanım için müthiş. Tebrik ediyoruz kendisini. Yani şimdi şöyle bakın, deniz bir tutku. İnanın Asena da bunu zaten ki illaki biliyordur geçmişinden. Ama emin ol ki şunu garanti ediyorum sana, en iyi terapiye sahip olacaksın.
Kesinlikle. İnanın tekneye bindiğinizde, ha, tekneye binmek, denize açılmak ayrı ama bir de o teknenin içinde balık tutmak bambaşka bir şey.
Hı hı. Evet.
Yani başka dünya umurunuzda değil, hiçbir şey, her şey bitiyor. Yani bütün her şey toz pembe oluyor.
Evet. Biz bu arada bir konuya da değinmek istiyorum ben. Biz Asena Hanım'la sosyal medyadan tanıştık kendisiyle. Yani çok kısa zamanda kaynaştık. Bir aile gibi olduk zaten artık. Hani haftanın 3 günü 4 günü telefonlaşmasak bile, uzakta olsak bile yani öyle bir diyalogumuz var. Ama en önemli detay benim için ve firmamız için güven. Sağ olsun kendisiyle de bu güveni çok çabuk sağladık. Ki en önemli detay inan ki güven yani benim için de öyle, müşterilerime de hep söylüyorum. Güven yoksa ticaretin bir anlamı yok.
Ya tanıştık. Lena 32 zaten duruyordu kapımızda. Fakat geçen seferki Alaçatı'da şu tekneyi yapıp denize indirmeleri ve bizim o teknenin içinde zaman geçirmemiz zaten olayı bitirdi.
Evet.
Yani bu kadar kısa sürede bu kadar sağlam, bu kadar güvenilir tekne yapmak gerçekten her baba yiğidin harcı değil. Yani hem kontrol ettiler, hem test ettiler, hem denediler, hem eksikleri de hemen ertesi gün tamamlamaya başladılar.
Hı.
İşte yeter, bir yat almak, tekne almak isteyen insanlar ne ister? Teknesinin sorunsuz, problemsiz kendisinde kalmasını ister.
Evet. Bu arada siz teknede yaşayacaksanız eğer sizin yaşamanızdaki yani orada mesela geçenlerde biz Burcu Hanım'la sohbet ettik. Bu gezegen diye bir tekne sahibi müşterim var. Onlar da bu camiada birazcık çevreleri de oldu artık sosyal medyada. Teknede yaşıyorlar kendileri. Eğer siz de teknede böyle uzun konaklama düşünüyorsanız size de işte çamaşır makinesi vesaire böyle buzdolabı saklama alanlarını geniş yapacağız biz de.
Ya, zaten öyle Lena. Yani benim tav olmamdaki en büyük sebep mutfağı, kullanım şekli, dolabı, işte misafir geldiğinde kalacak yeri, kahve makinesi.
Hı hı. Evet. Hı.
<laughs> Bunlar benim olmazsa olmazlarım yani. Tamamdır benim için Lena 32. Sen benim anahtarımı bir ver de.
<laughs> O zaman tamam, veriyorum kısa zamanda inşallah.
Sen bir anahtarımı ver artık bitsin bu.
Evet bitiyor inşallah. Şöyle bir şey yapalım o zaman bir gün. Beraber ben de Büyükada'da çıkalım Tuzla'dan tekneyle beraber. Zeynep de gelsin bizimle.
Tamam.
Bir gün geçirelim teknede.
Tamam, balık tutmak şartıyla yalnız.
Kahvaltımızı yapalım. Tamam. Dönüşte de balığımızı tutalım.
Tamam.
Tutarsak da akşam ızgarasını yaptıralım.
Yaptıralım. Hatta adada yaptıralım.
Tuzla balıkçısında. Evet, Tuzla balıkçısında.
Ha tuzlu. Ha tuzlu. Evet, evet, evet.
Ama <laughs> bak balık dedik.
Balık mı? Balık lafı geçti.
O okyanusların efendisi geldi buraya.
Ne oluyor burada? Balık tutulacaksa ben orada olmalıyım.
<laughs> Aynen. Suat Yiğit'i tanıyorsunuz artık.
Ben kaçar.
Gidiyorsun. Görüşüyoruz.
Evet, tabii gördünüz, bir de Suat abimiz var. O da sağ olsun fuar boyunca bizim yanımızda oldu. Buradan başka söylemek istediğim bir şey var mı Asena, sana zahmet?
Valla beni ve Lena'yı takipte kalın.
Evet.
Zarar etmezsiniz. Keyifli, güzel, huzur istiyorsanız biz.
Evet. Bu arada
<laughs> Lena 32. Sen şu anahtarımı verir misin?
vereceğim. Az kaldı. Dur.
<laughs>
Bekle, yapıyoruz. İmalat aşamasında. Atölyedeyiz şu an. Evet, bir Zeynep'ciğim, Asena Hanım'a bir alkış alalım. Asena Hanım tekrar hayırlı uğurlu olsun. Kendisini tebrik ediyoruz. Her koyda bir eviniz olsun diyoruz. Asena Hanım, evet lütfen.
Adı Lena olsun.
Asena, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kısmet olursa bu serüvenlerin, bu videoların da devamı gelecek diye ümit ediyoruz yani.
Anahtarımı verir misin sen?
Anahtarını vereceğim. Çok az kaldı. <laughs> Az kaldı. Tamam, evet. Bu arada Asena'nın da motor tercihini gene Suzuki'den yaptık. Onu da Suzuki ailesine kattık.
Size bir bomba söyleyeyim mi? Size bir bomba söyleyeyim mi?
<laughs>
Hiçbir şey tesadüf değil.
Evet.
Benim hayatımdaki ilk arabam Suzuki'ydi.
<laughs> Aynen aynen.
Diğer adını da söyleyeyim. Suzuki Maruti. <laughs> Sonra Suzuki Jeep, Suzuki Vitara diye devam etti.
<laughs> Evet.
O yüzden de çok mutluyum. Yine tekneye geldiğimizde yine hayatımda Suzuki ve çok şans getirdi bana.
İnşallah Suzuki'yle devam.
İnanıyorum. Suzuki abi çok uğurlu bir şey ya.
Evet, evet, biz de çok memnunuz.
Hem motor olarak hem isim olarak hem bilmiyorum, Suzuki'de bir şey var.
Hı hı. Evet.
Müthiş bir enerji.
Şey de çok iyi yani, servis ağları, hizmetleri de çok iyi.
Evet ya, Suzuki'den bahsediyoruz ya.
Buradan ben de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar, hep yanımızda oluyorlar. Bizi destekliyorlar ki onların, ya biz bir onlarla yapı gibiyiz zaten. Bir parçayı ben üretiyorum, bir parçayı onlar ithal ediyorlar. Yani bizim birleşimimizden oluyor. O zaman Suzuki'ye de bir alkış alalım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Suzuki!
<laughs> Görüşmek üzere.
Asena-san ben.
<laughs>
<laughs>
Görüşürüz.